Hikayemiz Tanrı'nın sözünü dinlemeyip şeytana uyan Adem'le Havva ile başlıyor. Onların bu itaatsizliği insan soyunun Tanrı ile olan ilişkisini tamamen bozdu. Onlar günahı ilk tecrübe edenler ve böylece günah yüzünden ilk ölümü hak edenler oldular. Kendilerini yapraklarla kuşatarak günahlarını örtmeye çalıştılarsa da Tanrı bu örttükleri şeylerden memnun olmadı. Tanrı onlara örtünmeleri için hayvan derisi verdi. Böylece Tanrı insanın utancını yok etmek için ilk kurbanı verendi. Adem'le Havva'nın iki çocuğu vardı: Kain ve Habil. Kain Tanrı'ya sunu olarak yetiştirdiği ürünü, Habil ise Tanrı'ya sunu olarak hayvan getirdi, yani kan döktü. Tanrı Habil'in kurbanını kabul etti. Kain'in getirdiği meyveleri ise reddetti. Çünkü günah ölümü getiriyordu ve Tanrı günahın bağışlanması için bir kurban kesilmesini istiyordu. Kain kıskançlık yaptı ve Habil'i öldürdü ve insanlığı yine karanlığa sürükledi. Yüzyıllar geçtikçe insanlığın durumu çok daha kötüleşti ve Tanrı dünyada yaşamayı hak eden tek bir insan kalmadığını anladı. Nuh ve ailesi dışında. Tanrı Nuh'tan büyük bir gemi yapmasını istedi. Böylece insanlara şu mesajı vermiş oldu: Günahın cezası yakındır ve bu gazaptan kurtulmak için gemiye binmeniz gerekiyor. İnsanlar Nuh'la bu konuda dalga geçtiler. Ta ki gökyüzünden yağmur boşandı ve dünyayı seller götürdü. İnsanlar hazırlıksız yakalanmışlardı. Tufan bütün insan ve hayvanları yok etti. Günahları yüzünden Tanrı onları cezalandırdı. Sadece Nuh ve ailesi ve Nuh'un gemiye koyduğu hayvanlar tufandan kurtuldu. Sonra İbrahim ortaya çıktı, yani iman babası. Tanrı ondan oğlunu dağda kurban etmesini istedi. İbrahim bu emirden rahatsızlık duysa da yine de emre uydu. İmanını yaptığı eylemle ispat etti ve oğlunu Moriya Dağı'nda kesmeye götürdü. İbrahim oğlunu kurban edeceği sırada Tanrı ondan durmasını istedi ve oğlu yerine kurban edeceği bir hayvan gösterdi. Bu hayvan oğlunun yerine geçerek oğlunu kurtarmış oldu. Kana kan, cana can. dört yüz yıl sonra Tanrı Musa'yı İsrail halkını Mısır'dan çıkarması için görevlendirdi. Mısır hükümdarı Firavun bu fikre karşı çıktı. Tanrı ona on tane bela gönderdi. Tanrı'nın gönderdiği en son bela Mısır'daki bütün ilk doğan erkek çocukların öldürülmesi emri oldu ve bunun için Tanrı bir ölüm meleği atadı. Aynı zamanda Tanrı evlerde yaşayanlara çocuklarının bağışlanması için kurban kesmelerini emretmişti. Tanrı bu kurbanların kanının evlerin kapısının üzerine sürülmesini istedi. Böylece ölüm meleği geldiğinde hangi kapıda kan varsa o evde yaşayan çocuğa dokunmayacaktı.
İsrailli, Mısırlı, köle veya özgür, her kim Tanrı'nın bu emrine uyarsa çocukları bağışlanacaktı. Aksi halde ölüm kesindi. O gece Musa'nın Tanrı'dan aldığı vahiy gerçek oldu ve Mısır'da kurban kesmeyi reddeden bütün evlerde acı çığlıklar yankılandı. Sonra Musa insanlara Tevrat'ı gösterdi ki bu kitap Tanrı'nın insan günahlarını affedebilmesi için çeşitli uygulamalarını gösteriyordu. Buna göre günahkar kişi başkahine kurban edilecek bir hayvan getirmeliydi ve elini kurbanın başının üzerine koymalı ve sembolik olarak günahlarını hayvana aktarmalıydı. Böylece hayvan kurban edilirdi, kanı akıtılırdı. Günah ancak böyle örtülürdü. Kral Davut ve peygamberler Musa'nın bu kurallarına uydular. Ama şunu sormaya başlamışlardı. Acaba hayvan kanı insan günahlarını gerçekten örtüyor mu? Yoksa tüm bu sembolik olaylar ileride gelecek bir kişiyi mi betimliyordu? Davut bir kişinin geleceğini anlamıştı. Bu kişi bir kral ve bir Mesih'ti. Davut'un soyundan olacak olan bu kişi gücüyle iktidar olacaktı. Aynı zamanda şefkatli bir yüreğe sahip alçak gönüllü biri olacaktı. Gelecek olan Mesih günahsız, kusursuz ve suçsuz olacaktı. O ızdırap çekip ölecek, kusursuz bir kurban olmalıydı. Gelecek olan o en büyük kurbandı. İsa bir ahırda doğdu çünkü onu doğuracak yer bulunamamıştı. Bakireden doğdu, tertemizdi. Kraldı ama fakirdi ve Kral Davut'un soyundandı. Fakir kır çobanları ve varlıklı bilgeler doğudan gelerek onu görmek istediler ve emin oldular ki bu bebek beklenen kişidir. Kutsal yazılarda söz edilen Mesih odur. İsa sevgi, doğruluk, barış ve alçak gönüllülükten bahsediyordu. Basit bir marangozdu belki ama yetkin bir filozof gibi konuşuyordu. İki yüzlü din bilginleri onu hiç sevmediler. Çünkü onlar Tanrı'yı ritüelleriyle hoşnut etmeyi seviyorlardı. Fakirler, zavallılar, bağışlanmak isteyen günahkarlarsa İsa'yı çok sevdiler. O sağırları, körleri, sakatları ve cinlileri iyileştirdi. Ölü adamları mezarlarından diriltti. O evsiz bir adamdı, gezgin bir öğretmendi. Tanrı'yı sevenlere yaşam veren bir devrimciydi. İsa Tanrı'ya babam derdi. İsa bize Yüce Tanrı'nın bizi bir baba gibi sevdiğini öğretti. Tanrı bizimle çocukları gibi ilgilenmek istiyordu. Ama bir sorun vardı. Çocuklar günahkardı. Tanrı ise kutsaldı. İnsanın Adem'le başlayan günahı onu Tanrı'dan ayırmıştı. Ve Mesih Tanrı ile insanı nasıl barıştıracağını çok iyi biliyordu.
Vaftizci Yahya bu konuda şöyle söylemişti. Bakın, Tanrı kuzusu geliyor, dünyanın günahını o silecek. İsa Mesih'ti. Seçilmiş, meshedilmiş kişiydi ve kurban olarak gelmişti. Hiç günah işlemedi. Kutsaldı, temizdi, kusursuzdu ve günahın bedelini ödemek için yeterli olan bir kişiydi. Suçların bedeli için ölecek olan suçsuz kişi oydu. Günahkarların yerine ölecek olan kutsal kişi oydu. Bunu babasının arzusuyla yaptı. Böylece insanlığın günah bedelini ödemiş oldu. İnsanlığı günahın esaretinden kurtardı. Adem'in kaybettiği şeyi insanlara verdi. Tanrı'yla kusursuz bir ilişki. İsa çarmıhta Yahudiler ve Romalılar istediği için ölmedi. Babası emrettiği için öldü. Tanrı İsa'yı peygamberlerin söylediği şu söz yerine gelsin diye kurban etti. Tanrı kuzusu dünyaya gelecek ve herkesin günahlarını yeryüzünden kaldıracak. Ama İsa bununla yetinmedi. Üç gün sonra Tanrı İsa Mesih'i ölüler arasından diriltti. Bunu ona iman edenlere bir şey göstermek için yaptı. Çünkü ona iman edenler de bir gün dirilecektir. Son olarak İsa Mesih onu takip edenlere geri geleceğini bildirdi ama bu sefer bir yargıç ve bir kral olarak. Mesih Tanrı'nın bize armağanıdır. Çünkü Tanrı günahkar bir şekilde ve Tanrı'ya ait olmadan ölmemizi istemiyor. İsa'nın kurban edilme armağanını yürekten kabul ederek tekrar Tanrı'yla birleşmemizi istiyor. Ama her armağanda olduğu gibi kabul etmek için bir zorlama yapılmayacak.